Ulan B M W, ulan Gopuh uçutma. Şu yaptığın garazlığa bak bana la. beş altı haftadır binmiyorduk. Bir kere binelim dedik, bir gezelim dedik. Ağzına sıçtın portalın. Hortumu patlattın herhalde lan. Sen o arabanın üstüne çıkacak araba mıydın la? Ama vay kuzum. <laughs> Ne oldu sana böyle la? Beni de böyle hanımın el arabasına bıraktın. Onu götürüyoruz Frankfurt'a B M W'ye, oraya bırakıp ben bundan geri geleceğim. Onun için eve girdim, gittim ben hanımın arabasını aldım. Ah Gopuh uçutma ah. Altına ettin lan, bez takmadık sana. Yağ yakıttın altına. Kim bilir ne oldu, neyin var. Pazartesi gün bir baksınlar bakayım sana. Doktorun eline bir geç, seni bir yukarı kaldırsınlar, altına bir baksınlar. Civatan mı düştü? Hortum mu patlattın? Filtreyi mi patlattın? Ne bok yedin? Şöyle bir gezelim dedik, olmadı. Ah, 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 ah. Arkadaşlar olur böyle şeyler her arabada. Sorun yok, mesele yok. Hani derler ya, can sağlığı olsun. Araba bozulur da kırılır da her şey olur. Allah yapısı olmadığı için hiçbir arabanın garantisi yok. Ama ne olur? Ha, bunun hortumu patlasaydı belki elli altmış lira olurdu. Onunki altı yedi yüz lira olur mesela bir hortumu. O aradaki farkı. Bununki bir kere bağlıysa birlik B M W, o yedilik yedi kere bağlı yani. Parçası. Sadece o var, başka bir şey yok. Ya işte beş altı hafta binilmedi ya. Sıcakta durdu araba. Belki de iyice şişti hortumlarını belki yani. Biz de gaza basınca şimdi çıkınca yola herhalde sıkıştırdı orayı herhalde. Daraldı tahminim. Ya filtreye giden hortumu ya da motora giden hortumu, yani bir şeyler hortumu çıktı yani bunun. Neyse birdenbire böyle yağ püskürmez altından. Damlatmazdı. Ben de hemen durdum yani ne olduğunu bilmeden. Altına da girip bakılmıyor. Hiçbir şey görünmüyor içinde. Yani mecbur B M W'ye.
Şimdi buna takılacak parçanın üç misli fazlası şey olur buna. Onu, o hortumu takma parası, işçilik. Öyle ya, B M W bunun şimdi altından sökecek, bakacak neyi var. İşçilik parası işte. Başkası da yapamaz. Yok. Werkstatt, tamirhane yok başka. Mecbur B M W'ye. Zaten de B M W'ye gidecek yani, mecbur. Başka türlü olmaz. Ah, Gopuh uçutma önde, ben arkada. Hiç aklıma gelmezdi böyle olacak. <laughs> Ya ben ne diyorum? Yarın olabiliriz. Bilebiliyor musun? Bilemez. Bunu ben yola çıkarken biliyor muydum böyle evi yedi kilometre geçince yağ hortum patlayacağını veya yağ akıtacağını? Yok. Demek ki oluyor arkadaşlar. Yani ne yaparsan yap hiçbir şeyi bilemiyorsun. Onun için hep yarın olmayacak gibi yaşayacaksın. Her şey yarın olmayacak gibi. Ne olacağı belirsiz Allah'tan. Onun için ama sen de diyorum ya ben her şeye. O yüzden işte. Bak nerede bunu, bunu da bilemiyorduk ne olacağını. Olacak varmış. Oldu bir kere. Yine el arabasına kaldık. Ya beğenmiyorduk bunu, el arabasını. Hanım dedi hemen keşke bundan gitseydik. Ben de bundan yol mu biter dedim yani, öbüründen gidelim. Hem bu sıcakta onu. Gerçi bunun koltukları deri değil, bu böyle yapışmaz da sıcakta. Ne de olsa ondan daha çabuk gider gelirdik. Ama olmadı. Gopuh uçutma. Bir uçutma da üstünden gidiyor uçak. Ne güzel lan, buradan aşağıdan egzozların neyi görüyorum tabanını. Gopuh uçutmayı o, o deli bağlar gibi bağladılar la ayaklarından neyle. Şuna bak lan. Vay kuzum.
<clears throat> A D A C'de bir işe yaradı. Her sene ödüyor seksen euro. A D A C Plus. Türkiye dahil her tarafta uçakla gelip seni alır. Ne alırsa olsun arabanı alır götürür, tamirhaneye bırakır. Sana da kiralık araba verir beleşe. Da ben istemedim. Yani şey elli kilometreden sonra onlar zaten. Biz daha evimizi yedi kilometre geçmiştik. elli kilometreden sonra olsaydı bu bana orada araba vereceklerdi. iki üç gün veya beş gün herhalde müsaadesi. Arabanın tamiri bitene kadar onu beleşe kullanıyorsun. Kiralık araba. Ama istemem. Geçenlerde Kutlu'ya lazım oldu. Aachen'dan gelirken. Ondan sonra da teslim edince arabada cızık mızık var diye dört yüz lira falan hasar çıkardılar. Onun için böyle şeyleri sevmem ben, öyle kiralık. E, aldığında geceyle kontrol edemiyorsun. Verirken diyorlar yok cızık bu yeni olmuş falan atıp duruyorlar. Neyse gay. Yeter gay arkadaşlar. Hadi bakalım. Ciao bella. Gopuh uçurtmayı az sonra indireceğiz B M W'de. Allah'a ısmarladık. Bay bay.